Hadi başlayalım. Selam millet. Yeni bir videoda, yine bir videoda beraberiz. Bugün İtalya'ya gidiyoruz. Karşıda Önder abi var. Önder abi, eşi, çocukları ve ben. Çok güzel bir yolculuk olacak. Güzel bir park yerine geldik. Kusura bakmayın, saçımın falan dağınık olduğuna bakmayın. Burası A8 üzerinde. Burada gördüğünüz gibi fakir Almanlar güneye doğru inmek için gelmişler. Burası bayağı kalabalık. Şurada kamyoncular var. Arka tarafta karavancılar var. Şurada tuvaletler var. Bakalım ne olacak?
Türkiye'ye gidiyoruz. Biz Türkiye'ye Evet.
Türkiye'ye mi gidiyorsunuz? Nereye? Memleket?
İstanbul, Adana, Aksaray.
İstanbul, Adana, Aksaray. Selam söyleyin Türkiye'ye. İyi yolculuklar, kazasız belasız. Burada ücretsiz tuvaletler var. Evet, Selva da video çekiyor. Önder abi, adam diyor biz diyor Türkiye'ye gidiyoruz diyor.
Ya hepsi şeye iniyorlar. Güneye doğru iniyorlar.
<laughs> Aynen, Türkiye'ye gidiyorlarmış. Şimdi şurada gördüğünüz gibi küçük park alanları yapmışlar. Hemen şöyle göstereceğim.
Yağmur yağmasaydı kahvaltıyı burada yapardık. Yağmur bozdu işi.
Evet. Evet, gördüğünüz gibi şuralardan buralara kadar her yere park yapmışlar. Delikli telden yapmışlar adamlar, akıllı. Hadi gelin şimdi kahvaltıyı yapalım. Önder abinin mutfağına, karavanına davet edeyim.
Dur ben çıkayım, sen gel.
Elimiz, yüzümüz, gözümüz şiş. Brötchenlerimiz piş.
Günaydın.
Günaydın, günaydın, günaydın. Nasılsınız? Allah'ım ya Rabbim, şuralara bak, yumurtalar, peynirler. Biz yemeğimizi yiyelim. Önder abi afiyet olsun.
Eyvallah.
Ne demek istersin abi?
Allah ne diyeyim işte, ne güzel bu kenarında Allah ne verdiyse yiyoruz.
Allah ne verdiyse.
Selva güzel sofra kurmuş.
Bunlar yalnız...
Bunlar yalnız havadan düşmedi. Bunları Selva yaptı.
Bunu Selva koymasaydı buraya Allah'ı koyacağı yoktu yani. <laughs>
<laughs> Onu...
Ne?
Canım bir tane kaşık ver oradan rica edeyim ya.
<laughs>
Çay kaşığı.
Bak lafı değiştiriyor hemen.
Bak ya.
Vallahi güzel sofra kurmuşsun Selva.
Helal olsun vallahi, yemin ederim var ya, Allah güzel göndermiş. <laughs> Hadi bakalım. Evet. Kahvaltımızı yaptık. Yemeğimizi yedik. Her şeyimiz hazır. Ne yapacağız şimdi? Doğru İtalya'ya doğru yola çıkıyoruz. Ben kamerayı hiçbir yere çevirmeme gerek yok. Hani şu tarafa bu tarafa, benim zaten her taraftan çekiyor.
Aynen 360'ı var onun.
Gördüğünüz gibi bu tarafta gezgin karavancılar, takip etmeyi unutmayın. Aşağıya linki bırakacağım ben. Ondan sonra ne yapıyoruz? Şimdi İtalya'ya doğru yola gidiyoruz. Hedefimiz Gardasee. Ama yol üzerinde değişik yerler çekeceğim size. Bakalım neler olacak bu gezide, neler bitecek, hepsini göreceğiz.
Evet. Şimdi buradan otobana çıkmadan önce Avusturya'ya kadar idare edecek kadar Önder abi mazot aldı. Ben de almış gene dedim hadi ben de alayım. 20 euroluk aslında benim mazotum götürürdü beni. 20 euroluk aldım, 410 kilometre yol gider diyor. Avusturya'da buraya göre mazot daha ucuz, benzin de daha ucuz. Hani orada 1.10, 1.15 civarındadır. Burada 1.38. Şimdi birazcık aldık gidelim diye. Tabii ki tasarruf tasarruftur. Mazotlarımızı aldık. Doğru nereye gidiyoruz şimdi? Avusturya'ya doğru. Avusturya'dan sonra da aşağı doğru İtalya'ya doğru ineceğiz. Yolu çekmeye devam ediyorum ben.
İçime akıyor kara gözlerin.
Şimdi 2 saniye şuradan da video çekeyim. Bakın burası Almanya ile Avusturya sınırında benzin istasyonu. Vinyete alınan bir yer. Son nokta diyebilirim size. Dizelin fiyatı 1.71. Gördüğünüz gibi süper 1.84. Şöyle söyleyeyim. Biraz sonra Avusturya'ya geçeceğiz. Avusturya'da aynı mazot, aynı benzin. Hemen hemen dizel 1.15, 1.20 civarında. Arada çok büyük uçurumlar var. Çok büyük fiyat farkları var. İşte burasının da en büyük dezavantajlarından bir tanesi. Böyle bir benzin istasyonunda, otobanda başka şansınız olmadığı için size kilitliyorlar. Bu dünyanın neresine giderseniz gidin böyle. Evet, burası dediğim gibi son nokta. Her yer dolu. İnsanlar motosikletlerini, ATV'lerini, bisikletlerini, karavanlarını, teknelerini artık buradan sonra Avusturya'ya geçiriyorlar. Adias'a gelmiş, arabanın bir tanesi bozulmuş. Hemen aramışlar. Arabayı yapacaklar ya da yerine yenisini verecekler. Çağıracaklar bir yeni araba. Bakın şurada cillop gibi motorlar da var. Adam anhangara takmış. Evet, bu görmüş olduğunuz benim bekçi. Arabayı bekliyor. <laughs> Buradan Innsbruck'a döndük şimdi. Doğru, İtalya Verona zaten söylüyor. Bakalım yolculuğumuz devam ediyor. Şu anda Innsbruck'a 100 kilometre ayrım yaptık. Şu anda yol rahatladı. Gayet güzel bir şekilde ilerliyoruz. Önder abi ön tarafta, ben arka tarafta. Hızımız ortalama 100 kilometre civarında. Yavaş yavaş öğlen saat 1.30-2 oldu. Vinyetimizi aldık. 9,5 euro vinyete tuttu. Önder abi ve ailesi. Ben gördüğünüz gibi yalnızım. Birileri gene kulp uydurup da bir taraflara yok işte Murat şöyledir böyledir demeyin yani. Yalnızım. Tek tabanca devam ediyorum. Buranın videosunu çekmek istedim. Burası gerçekten çok güzel bir yol. Avusturya'ya yakınlaştıkça dağlar artıyor. Çok güzel videolar çekeceğim sizin için. Çok güzel yerler göstermeye çalışacağım elimden geldiği kadar. Ama siz de bir nebze olsun. Umarım videoları beğenirsiniz. Umarım paylaşırsınız. Kanalımıza abone değilseniz de abone olmayı unutmazsınız diye düşünüyorum. Hadi bakalım. Devam ediyoruz. Şimdi ne yapıyoruz? Benzinimizi alıyoruz. Biraz önce 1.70 1.80 Almanya çıkışındaydı. Burada 1.20 1.25 9 dizel. Şuradan hemen alıyoruz dizelimizi. Şimdi depomuzu doldururuz. Ondan sonra buradan İtalya'ya gideriz. İtalya'dan da eve kadar gideriz. Ya da Avusturya'da tekrar doldurup öyle gelirim artık. Evet, dolduralım bakalım ne kadar alacak. Tahminime göre 55-60 euro civarında dolar. Ulan tam 60'ta şak dedi bak. Hadi gelin bakalım. Burası 2 numaraymış. Şimdi burada yemek yiyecekmişiz. Bizim ihtiyarın karnı acıkmış. Avusturya'nın güzel bir yeri burası. Neresi olduğunu bilmiyorum işte, bakarsınız. Neresi burası? Bak oda diyor, bak oda. Bak oda diyor. Kaç paramış oda, bir soralım mı? Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şimdi burada oda yazıyor. Odayı neden yazıyor? Bakın şurada. Gördüğünüz gibi 20-21 zimma diyor. Ya. Gördüğünüz gibi şuralarda küçük oteller, pansiyonlar var. Konu mankenimiz Alev Hanım da şu anda dışarıda. Anlatmaya gerek yok, görüyorsunuz. Burası çok güzel, çok değişik. Güzel topraklar. Benzinimizi doldurduk, yemeğimizi yedik. Gardasee'ye doğru yola gidiyoruz. Bakalım bizi neler bekliyor. Göreceğiz. Çekeceğiz, sizinle paylaşacağız. Hadi bakalım, devam ediyoruz. Karam deşmeye, karam aman aman deşmeye, vay vay. Evet, 90 yazıyorsa 90'la gidin arkadaşlar. 100 yazıyorsa 100'le gidin. Sonradan canınız sıkılmasın. Önce hüpletirler, sonra güpletirler. 9,5 euro veriyorsunuz. 10 gün boyunca istediğiniz gibi geziyorsunuz. Tünellerden, köprülerden, ne bileyim etinden, sütünden yararlanıyorsunuz işte. Bizde bir geçiş 300. Yersen. Bakın bir tünel daha geçiyoruz arkadaşlar. Burası da Bolu Tüneli. Adamlar Ferhat'ın şirini deldiği gibi delmişler. Bakın gördüğünüz gibi. Yine bir tünel. Yine bedava. Şimdi burada Türkiye'de olsa buraya hemen bir tane gişe koyarlardı. Gel bakayım. Sen ha köprüden mi geçeceksin? Aa, geçersin sen. Ne vereyim abime? 200 lira ver bana. Pavyon faturası gibi vallahi.
Oo, bizimkinler yoruldu herhalde. Birazcık dinleneceğiz. Neredeyim şimdi biliyorsunuz mu? Avusturya'dayım. Acayip güzel bir yerdeyim. Çok yüksek bir köprüde, yaklaşık 192 metrelik bir köprünün üstüne çıkacağız ve bungee jumping yapanları sizin için çekeceğim. Arka tarafta çok çılgın çılgın adamlar var. Buradan da bungee'ci kızlar var burada. Hiç bilmiyorum ne var ne yok. Göreceğiz hep beraber. Evet, hadi gelin bakalım. Abo! Acayip yüksek be ya. Evet, görmüş olduğunuz gibi tam köprünün oraya bir tane bungee jumping yeri yapmışlar.
Yeah. One's a company, two's a crowd, three's a party. Come on, move around like the first rush when the school is out, when the booze is up, when the sun is down. Yeah. Enjoy the ride, got some pillows in the Chevy. Slide a dial, lay low, hitting heavy. Take your time, let me know when you're ready. Couple months I've been messing with you steady.